Sevgili izleyenlerim, açalım şurayı biraz. Şimdi az önce ne yaptık? Çektik. Bizim Bayburt'taki köy konakları, şehirde mahalle odaları. Burada da ne var? Aynı durum var. Az önce çektik birini. Burası da bayanlar içinmiş. Gerçekten çok güzel. Şöyle uzaktan bir alalım burayı. Çok güzel. Bayanların sosyal tesisi. Yasevi de olacak. Düğün şeyi, nişan, yani yine aynı çalgı olmamak kaydıyla. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Harika bu. Evet. Bu harika. Evet. Taşımızı alalım.
İçine gireceğiz.
Girelim mi içine? Girelim. Ne yaptık? Şimdi içini de bir gezelim. Bakalım içi nasıl olmuş. Dışı Gümüşhane'nin konak kültürüyle yapılmış. Doğru mu diyorum?
Doğru.
Gümüşhane'nin konak kültürü bu şekildedir. Evet. Eski evler bu şekildedirler Gümüşhane'de. Şimdi vay maşallah. Koltuklar moltuk.
Burası böyle bir mekan.
Yine aynı koltuk öyle.
Koltuk olacak.
Koltuk olacak.
Evet. Burası yemekhane.
Evet.
Burası şimdi yemekhanesi olacak. Tuvaletlerimiz. Tamam mı? Burası mutfağımız.
Sevgili izleyenlerim, üstleri henüz elektrik işi bu bağlantıları olmamış. Onun için şöyle ışıksız idare edeceğiz. Heh.
Evet, burası mutfağımız.
Mutfak.
Burada yemek pişecek.
Evet. Yemek pişirecek, evet.
Yani bir şey olduğu zaman burası yemekhane.
Şurası yemekhane.
Burası faaliyete geçtiği zaman erkeklerin yemeği de burada kadınlar tarafımızdan pişirilecek.
Evet.
Hem kadınlarımız yiyecek hem erkeklerimize gidecek.
Erkeklere gidecek. Ha. İki odanın şeyi burada.
Evet, iki şey oldu.
He, tamam.
Yani şu anda biz bunları işte lokantamızdan karşılıyoruz.
Tamam.
Yani şahıs lokantasından ama inşallah burada pişirilecek.
Ama artık burada dönecek. Bura bitti mi buradan dönecek. Evet.
Burası da şey ikinci katı.
Evet, üst kata da bir çıkalım.
Çay ocağı yani şey olarak. Burası büyük bir mekan.
Bayağı bir alan. Bayağı bir alan. Bayağı bir alan olmuş, evet. Gerçekten bayağı bir alan olmuş. Çok insan alır burası. Çok insan alır. Onu diyelim.
Burası çok amaçlı. Burada toplantı salonumuz olarak da kullanacağız, şey olarak da olacağız.
Evet. Evet, evet, çok amaçlı.
Gelen misafirlerimiz için de üstte yatakhanelerimiz.
Üstte ne var? Burası gerçekten çok geniş bir alan olmuş. Koskoca ya. Evet.
Yatağımız.
Evet. Burası da yatakhane. Yatak bölümleri. İnsanlar öyle.
Tuvaleti, banyosu içerisinde.
Tuvaleti, banyosu. Kaç yataklı?
Şeyine göre değişiyor. Atabileceğimiz kadar yatak atabiliyoruz.
Evet. Güzel olmuş burası da farklı bir teras katı.
Bura teras katının şeyini
He, teras katı.
Teras katı kullanım haline getirilmiş.
Evet. Güzel olmuş. Ölü alan bırakılmamış. Her taraf kullanılmış.
kullanak diye.
Evet. Her taraf kullanılmış.
Buranın mimarisi şey de gene başkana ait.
Başka? Başkana mı ait burada?
Tabii tabii. Yani böyle planlı projeli geçilmiş.
Evet. Teras tamamen atıl şeyden kurtarılmış. Evet. İzole edilmiş.
İzolasyon ısı yalıtımlı.
İzole edilmiş. Bakayım köse nasıl görünüyor buradan. Aha. Evet.
Her odanın
Güzel olmuş.
Her odanın tuvaleti banyosu içerisinde.
banyosu.
Tuvaleti, banyosu var.
Yani dört kişilik bir
Evet sevgili izleyenlerim, dediğimiz gibi çatı katı tamamen kullanılmış her tarafıyla. Şimdi sevgili izleyenlerim, evet,
Saat kulesi de yandı.
Dede Paşa Camii.
şu ışıklı çekeceğiz onu. Sevgili izleyenlerim, bütün bu çalışmalar Saat Kule de bunun içinde mi?
Saat Kulesi bir önceki belediye başkanımız.
Bir önceki belediyeye ait. Şimdi bütün bu çalışmalar 5 yılda yapılmış çalışmalar. O, ya bayağı bir iş, bayağı bir çalışma. Onu söyleyeyim ben. Onu söyleyeyim.
Oraları çekme de
<clears throat> Evet.
buralarda istimlak edilecek.